Merhaba arkadaşlar. Bugün size Heisenberg belirsizlik ilkesini göstereceğim. Şimdi Heisenberg belirsizlik ilkesine göre konum ve momentum hiçbir zaman aynı kesinlikte ölçülemiyor. Yani eğer biz konumu bir e, parçacığın konumunu bilirsek kesin bir e, ölçekte onun momentumu belirsizleşir arkadaşlar. Aynı şekilde momentumunu kesin olarak bilirsek bu sefer e, parçacığın konumu belirsizleşir ve konumunu ölçemeyiz. Şöyle bir bağıntımız var arkadaşlar. Heisenberg belirsizlik, tamam mı? İlkesi diyelim. Şimdi delta x çarpı delta p büyük eşit h bar bölü iki arkadaşlar. H bar dediğimizde indirgenmiş Planck sabiti, reduced Planck constant dediğimiz h bölü iki pi. Şimdi buradan bir x'inin çok küçük de olsa bu sayı, bu arada e, altı virgül altmış beş çarpı on üzeri eksi otuz dört müydü Planck sabiti? E, bu ise evet altı nokta altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz iki joule saniye. Bu H sabiti, e, Planck sabiti dediğimiz çok küçük, otuz dört pardon otuz iki değil. E, joule saniye bu çok küçük bir sayı ama atom altı seviyede parçacıklar buna göre hareket ediyor arkadaşlar. Yani biz eğer e, konumu net bir şekilde bilirsek belli, bu artık belirsizleşir ya da biz e, momentumu net bir şekilde ölçersek bu sefer konum belirsizleşir. Şimdi bunu bir e, lazerimizle göstermeye çalışacağım. Şimdi lazerler biliyorsunuz e, ışık parçacıklarından oluşur arkadaşlar. Yani fotonlardan oluşur. Fotonlar da nedir? Bir e, kuantum dünyasında parçacıktır arkadaşlar. Tabi fotonlar hem parçacık hem dalga özelliği gösteriyor ama o konuya girmeyeceğiz. O başka bir konuya giriyor. Şu anda fotonların parçacık olarak e, düşündüğümüzde nasıl hareket ettiklerini görüyoruz. Şimdi burada bir lazerimiz var. Helyum neon lazeri. E, kırmızı ışık yayıyor. Şöyle e, çekersem şöyle bir nokta şeklinde ışık görünüyor arkadaşlar. Şimdi buradan şurada da bir tane ayarlanabilir yarığımız var. Bu yarığı şöyle e, fotonların önüne koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda biz bu yarığın şeyini küçültürsek çok muazzam bir şey çıkıyor ortaya. Bu arada e, zoom, zoom yapalım hocam. Yani zoom yapabiliriz hocam. Şimdi ben büyütüyorum. Büyütünce tabii bir şey olmuyor. Şöyle küçültüyorum. Evet, küçülttükçe şuradaki e, fotonların yanlara doğru, yani küçültünce ne, ne yapmak istiyoruz? Biz şimdi şöyle fotonlar geliyor. Şu taraftan. Şöyle fotonlar geliyor. Bu arada fotonları şöyle şöyle şekilde gösterebiliriz. Şimdi biz buradaki delta x'i Küçültüyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani ne diyoruz biz, e, o fotonları küçücük bir yerden geçmesini istiyoruz. Yani ne diyeceğiz? O e, nasıl, nereden geçtiklerini belli etmek için o yarımız küçüldükçe geçtikçe, geçtikçe, geçtikleri konumu biz e, daha net bir şekilde ölçmeye çalışıyoruz. Ama bu sefer ne olacak? Şurada ekran üzerinde ekran üzerinde şöyle bir yayılmalarını göreceğiz arkadaşlar. Bu sefer ne olacak? Hızları çünkü delta P'leri farklı olacağı için, yani belirsizleşeceği için burada ekran üzerinde yayılmış bir e, foton şeyi göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Şu anda küçültüyorum ben. Orada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, küçültüyor. Şu anda görüyoruz. Tabi yarığımız da şöyle belirsizleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yarığımı tam kapatayım. Bu arada. Hı. Tam kapan kapanması için ben biraz uğraşayım. Şöyle. Tamam. Evet. Vallahi kapatamadım. Elimle kapatacağım. Biraz bir şey herhalde galiba. Hı. Tamam. Şimdi e, tersten açayım. Şimdi normalde ben şu anda kapalı. Ben yarığımı açıyorum yavaş yavaş. Çok küçük bir miktarla. Kapalıyken ışığı görmüyorsunuz bu arada. Şu anda açıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok küçük bir aralığım var. Ve şurada görüyorsunuz bir çizgi. Zoom yaparsak görünüyor mu? Evet, oradaki fotonlarımız yayıldı. Yani orada çok küçük bir aralıkta biz fotonlar e, konumlarını belirlemeye zorladığımızda burada momentumları belirsizleştiği için burada ekran üzerinde fotonların nereye çarptığını bilmemiz imkansızlaşıyor arkadaşlar. Tam olarak bilemiyoruz. O neden? Çünkü oradaki e, momentumları değiştiği için, yani belirsizleştiği için orada fotonlar bir şey olarak belli bir aralıkta dağılıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben açarsam yavaş yavaş, evet, görüyorsunuz şöyle ortaya doğru artık netleşiyor. Tabii kırınım ağı da oluşuyor arkadaşlar ama açtığımda görüyorsunuz bu sefer konumları belirsizleşiyor çünkü aralığı açtım. E, momentumları ise nerede oldukları belli oluyor net bir şekilde. Şöyle ortaya doğru açıyoruz. Böylelikle e, kuantum e, kuantumda çok önemli bir prensip olan Heisenberg belirsizlik prensibini de görmüş olduk. Hoşçakalın.